Aracın şeyini.
Evet evet dost.
Siz benim demek istediğimi anladınız mı?
Anla- anladık anladık, sıkıntı yok.
Evet,
Geri geri hafif hafif gideriz. Motoru da rampaya getiririz.
Tamam.
Ama motor her türlü yürümek zorunda değil mi?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye, merak etmeyin.
Tamam.
İyi, ayarlarız ya onu, o sıkıntı yok.
Ee, tamam.
Kim ilgileniyor şu an? Yanımdaki beyefendi.
Ben, ben bakabilirim.
Siz
Efendim?
Evet, ben bakabilirim.
Ha.
Ya işimiz bu.
Bahtiyar Usta bakacakmış.
Aynen, sen şeyi halledersin, ben bakayım. boşken.
Tamam tamam, ben lastikleri halletmeye devam ediyoruz.
Tamam.
Siz bir geçici olarak bir düz kontak atın yeterli.
Tamam, ben bir deneyeyim.
Tamam.
Hafif bir çalışır duruma gelmesi yeterli mi?
Ye- Yeterli. Siz nasıl, size nasıl faydası dokunacaksa.
Tamamdır.
Hep birlikte geliriz.
Tabii ki hep birlikte.
Bekleriz.
Tabii.
Evet, hallettiriyorum ben.
Tamam.
Ha, senin kafandaki duygu yani. Ben çok anlamam. Hikmet de anlamaz. Hacı abi.
Bizim motorlara bir şey yapılacak mı hocam?
Yok. Bizim burada bir tane motor vardı, onu almaya geldik biz.
Bahtiyar Usta motor varmış. Ee,
Arkadaşım hallettiriyor şu an.
Ha, tamam.
Çekilecek motor bu muydu?
Evet doğru.
Tamam. Çekicimizi ayarlayalım mı biz?
Seni de Allah kahretmesin.
Siz nasıl isterseniz. Sizi bekliyoruz biz şu anda.
Tamam. Tamamdır. Ee, Mete sen e, çekiciyi ayarlar mısın? Mete, Mete çekiciyi ayarla, motoru getireceğim ben.
Aynasını gördün mü Giriyor, çıkıyor, geliyor, gidiyor.
Eyvallah çalışsın.
Mert Bey.
Efendim? Hayır.
Bir de gülüyor, hala yerlere yatıyor. Ya gerçekten ciddi de anlamıyorsunuz mu yoksa? Şaka gibi ya.
Buyurun beyefendi.
Sen haberci, haberci miydin sen?
Haberciyim, evet.
Fotoğrafımı siz mi çektiniz?
Hayır. Buyurun beyefendi.
Emin misin? Yarın kendimi gazetede görmeyeceğim değil mi?
Yüzünüz açık mı?
Hayır.
O zaman görmezsiniz.
Yüzümün açık olup olmaması önemli değil. Kendimi görecek miyim?
Çektiğim fotoğraf siz var mıydınız hatırlamıyorum.
O zaman yüzüme iyi bakın.
Tabii.
Görmeyeceğim değil mi?
Arkadaşlarınız sıkıntı çıkarıyor mu bu konuda?
Hepimiz çıkartıyoruz.
Göstermek istemiyorsa beyefendi göstermeyiz Irmak'cığım.
Az önce sıkıntı çıkarmıyorlardı. Az önce sıkıntı çıkarmıyorlardı.
Paylaşılmasını istemiyorsa. Irmak
Çıkartıyor.
Hatta biri numaramı aldı, haber için yardımcı olacağını söyledi.
istemiyor demek ki.
Öyle mi?
Evet.
Numaranı versene güzelim.
Güzelim mi?
Evet.
Irmak.
Sağ olun beyefendi. Yarın haberlerde görmezsiniz kendinizi.
Hı hı.
Evet, paylaşım yapmayacağız.
Hı hı. Peki.
Başka bir şey var mıydı?
Adios.
Hadi.
Mesela böyle Acun gibi sürekli darlarlarsa yani kızarlar. Çok normal.
Ay ay. <laughs>
Çok. Acun var ya, Acun, Acun bunları Acun'u çok kızdırdı.
Ay böyle terslikler yapmayı çok seviyorum.
Kızdırıyor oğlum adamları, ne yapsın?
Ne durumdayız?
Kabloları bağlıyorum. Şimdi güç vermeyi deneyeceğim.
Tek başınasın oğlum. Tek başına şeydesin.
Çalışacak mı diye.
Çavuş evet. Tamam.
Yalnız biraz acele edebilirsek harika olur.
Ekip çağırsın oğlum. Aynen öyle, bu kadar korkusuz olmaz. Belki de çevrede ekipler vardır.
Biraz korksun.
Aynen. Belki de Acun Acun John Wick'tir. Acun Wick.
Orada kontağın alt kısmında e, siyah bir de kahverengi renk kablolar var.
Acun.
Onlar açık durumda. Onları birbirine sürttüğün zaman güç ateşleme yapar.
Acun Wick.
Sonra çalışır eğer herhangi bir problem yaşarsanız.
Tamam, teşekkür ederiz.
Oğlum ama motorcular hiçbir şey yapmadı ki şu an.
Rica ederim.
Niye
Çekelim mi bunu?
Şimdi evet, şu an çekebilirsek harika olur.
geldiler amına koyayım? Ne yaptılar?
Olabildiğince hızlı.
Tamam. Tamam. Mete sen ayarla çekiciyi.
Tamam.
Hafif.
Geldi.
Çekici ücreti ne kadardı? Halledelim biz şimdi.
Nereye çekilecek?
Çok güzel bir yere çekeceğiz. Bizi takip etse yeterli.
Tamam. O zaman e, kilometre başına çalışıyoruz biz. E, çekici arkadaşım sizle ilgilensin.
Tamam, neyse parası
Şey yapalım. E, neydi onun adı? Çekilen yere gittiğinde o size fiyatı söylesin. Uygun mu sizin için?
olur. Uygundur.
Oğlum Mülk abi ne diyecek?
Tamamdır.
Mülk abi kötü bir insan değil ki. Kapının önünde bekleriz, bir şey demez.
Mete çekici ücretini sen motoru teslim ettiğinde kilometreye göre ayarla, tamam mı?
E tamam. O zaman <laughs>
Ben şunu çekeyim arkaya.
öyle bir şey dese o zaman.
Olur.
Oğlum oranın sahibi olsan, oranın oranın sahibi olsan batarsın ama.
Nasıl piyasını?
Aynen, sen onları takip et.
Ben derim ki yakalım motorunu.
Yakabiliriz. Mantıklı.
Molotofla.
Çok ciddiyim, yakalım.
Hı hı.
Aklı başına gelsin.
Ben sizi takip ediyorum.
Hı hı.
Evet, gidelim.
Ben bunu oyalarım. Size katılırım.
Yo yo gidelim.
Siz devam edin.
Tamam, sen nereye geleceğini biliyorsun. Devam edelim. Sen sen devam et. Geliyorum ben.
Tamam, bizim yere mi götüreyim?
Ee, farklı bir yere götür bizi. Farklı bir yere götür. Vamos.
Yani bu rolle alakalı şunu söyleyebilirim. Şimdi Kian diye bir arkadaş var. E, Kian biraz e, bu motor çetesini hafife aldı. Daha önce vurulmasına rağmen e, birazcık e, korku rolü konusunda yeterli korkuyu göstermedi. Ve e, şu anda motorculara birazcık kafa tutmuş durumda. Mesela motorcular mekaniğe geldiği zaman hemen polisi çağırıyor vesaire ve polislere e, çağırdığı için de motorcuların başını derde soktuğu için ve bunu gizli yapmadığı için motorcuları biraz karşısına almış durumda. E, artık doe rol pasları eskisi gibi e, karşıya win aldıran, doe'lerin her zaman lose aldığı bir senaryo olmayacak. E, bu da demek oluyor ki e, artık bazı insanların, bazı oyuncuların e, lose'u ciddiye alacağı anlamına geliyor. Bugün de onun hmm, rolü yapılıyor diyebiliriz açıkçası. E, güzel bir rol pası olacak. Bunları tabii ki ilerleyen vakitlerde daha iyi bir şekilde göreceksiniz. Bir rol pası devamında neler olur bunu göreceksiniz. Bu daha öncesinden anlaştığımız, sadece bir yerden sonra tamamen doğaçlama ilerleyen bir rol.
Bizi takip etmişler mi diye bir kontrol ediyorum.
Tabii. Ödemeyi sen yaparsın değil mi?
Aha, yaparım.
Tamam.
Hocam hemen hesaplıyorum bir saniye.
Geliyorum ben.
Hesapla bakalım.
Şuradan bir mesafe bakacağım bir dakika. altı kilometreymiş. dört yüz doksan dolar e, çekme masrafı var efendim. E, şey fatura kesme im- imkanımız var mı acaba nakit yerine?
Siktir et. Üstü sende kalsın.
E, peki tamam tamam o zaman o şekilde yapalım.
Güzel. İşbirliğin için teşekkür ederim.
İstiyorsan şöyle yapalım. İlla bir isme ka- şey yapman gerekiyorsa, yazman gerekiyorsa Eduardo Sanchez yaz.
Tabii efendim, Eduardo Sanchez değil mi?
Aynen, Eduardo Sanchez.
Tamamdır. Benimin e, bu şekilde yazıyorum.
Sen de zor durumda kalma.
O halde ben müsaadenizi isteyeyim. Size hayırlı iyi akşamlar.
Burayı hatırlıyor musun?
Teşekkür ederiz.
Burayı hatırlıyor musun? Burayı hatırlıyor musun?
Ha, evet.
Hatırlıyor musun?
Hat- Hatırlamıyorum yok. Sen duyabiliyor musun dediğini zannettim.
Evet, hatırlamıyorsun bence de. Kendine iyi bak.
Evet tamamdır tamamdır. İyi günler diliyorum size.
Dikkatli sür.
Enayi motoru. Plakasına bakacağım şunu.
Var mı bir, birkaç tane de bize versene.
Hı hı.
Doğru motoru almışız. Ben bugün, bugün fotoğrafını çektim. Kar başlamadan önce fotoğrafını çektim. kırk bir F M Y üç yüz yirmi iki. Doğru motor.
Güzel, güzel. Birkaç tane daha var mı?
Bir şey söyleyeceğim. Motorunu yakalım mı? Yoksa yem mi edelim?
Direkt yakalım. Sonra da fotoğrafını çekelim.
Öncesi ve sonrası. Before and after.
Güzel, güzel. Evet, güzel bir fotoğraf çekelim. Gelsin buradan alsın orospu çocuğu.
Bir fotoğraflayayım önce. Bir de plakasını çekeyim de. Annesinin amcını sikebilirsiniz.
Sen de atmayacak mısın?
Siz atın, siz atın. Ben izlemeyi daha çok seviyorum.
O zaman üç, iki, bir, vamos! Orospu çocuğu. Çektin mi?
Ee, birileri geliyor. Kızdılar galiba ben ateş ettim diye.
Gidelim mi?
Gidebiliriz. Fotoğrafını çektiniz mi?
Fotoğrafını çektik. Rodrigo.
Before and after.
Hı hı.
Şunu tamamen bir patlatalım.
Fotoğraflar hazır.
Şunu tamamen bir patlatalım ya.
Tamam.
Annesini sikelim mi?
Evet evet direkt tamamen patlat.
Fotoğrafını çek.